Şöyle iki tane beşlik su aldım yanıma. Şimdi birazdan da şuralarda kamp alanım. Gideceğim, yemeğimi yapacağım. İnerken su almayı unuttuğum için tekrar köye çıkmak zorunda kaldım. Şimdi sularımı aldım. Kampa. Şöyle çadırı kurdum. Hamamı açtım. Kampa gelen arkadaşlardan tek şey şu. Gayet kullanışlı zaten. Normalde gönül tam kenarına kuracaktım çadırı. Fakat size şunları göstereyim. Her yer rezalet içinde. Her yer çöp. Galiba buralarda balık da çıkıyor. Çünkü birkaç seferden beridir balıkçı teknesi de görüyorum. Normalde bugüne sağanak yağmur olarak gösteriyordu. Bir risk alayım dedim. Geldim, iyi ki de gelmişim zaten. Güneş açtı biraz. Şu an saat 8'e geliyor. Yarım saate hava tamamen kararır buralarda da. Bir de sağanak yağmur falan gösterince tabii şöyle göstereyim. Sadece birkaç tane böyle kamp atmaya gelenler var. O kadar.
İstanbul bu Esenceli'nin bu kadar sakin olması çok büyük bir avantaj hatta. Son zamanlarda ne yazık ki şöyle bu en masumu gölde, yani damacanalar, poşetler, diğer açık alanlar yine aynı şekilde bayağı bir mahvedip talan etmişler buraları. Şöyle biraz odun istifledik. Şuraya da şöyle kamp ateşine kuracağım. Biraz geç saatte geldim. Onun için odun bulamadım. Biraz ormandan odun topladım da onlar da biraz nemliydi. Biraz kuruta kuruta yaktım. Şu an çevre büyük bir ihtimalle gözükmüyor. Şuraya şöyle birazcık yığdım. Yani bu gecelik yetecek kadar odunum var. Şuraya da hamamı açtım da daha keyfini <laughs> yapamadım. Gece oldu ne yazık ki geç gelince. Normalde hafta sonu cumartesi günü burada çok kalabalık oluyordu. Fakat sağanak yağmur gösteriyordu. Ben de bir risk aldım geldim. İyi ki de gelmişim. Çok fazla öyle kamp atan da yok. Yıldızlar bile gözüküyor. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama birazdan gölün kenarına yürüyüşe de gideceğim zaten. Oraları da gösteririm sizlere.
Şu şekil. Normalde yemek yemiştim de bir anda ateşi görünce canım çekti. Şöyle bir sucuk çevireceğim ateşte. Kampa geliyorsan hocam ya marshmallow'unu yapacaksın ya da ateşte sucuğunu <laughs> çevireceksin. Değil mi hocam? Çayı da şimdilik şöyle tüpe aldım. Tekrardan göstermek istedim. Ne yazık ki her yerde izmaritler, pislikler, yani çok basit bir şey. İçtiğin sigarayı şuradaki küllüye at. Çıkışta da kamp alanındaki çöpe dök. Bu kadar basit bir şey yani. Sucuk da sucukmuş ha. Sucuk pişti. Sucuk da bayağı güzelmiş. Şöyle odunları buraya yığdım. Biraz nemli. Ateşimi söndürmeye başladı. Saat de şu an zaten 11.30-12'ye geliyor. Birazdan da yatarım. Size birazdan ileride gölü de göstereceğim. Çünkü gölün tarafında neredeyse hava hiçbir zaman böyle tam kararmıyor gibi. Bakalım orada da bir deneyeceğim sizler için. Şöyle gölün kıyısına indim. Şöyle bir göstereyim. Bu gölün kıyısında çok fazla kamp atan olduğu için ben de biraz ormanın içine gittim. Ama baraj bayağı dolmuş aslında. Şu karşıda gözüken ışık ayın ışığı şu şekilde göle vuruyor ve çok güzel bir manzarası var. Şu an gece çekiminde nasıl çıkıyor hiçbir bilgim yok ama çok güzel bir manzara. Herkesin yaşaması gereken. Artık <laughs> gece geç saat oldu. 12.30'u falan geçiyor sanırım. Gidip hazırlanıp ben de uykuya geçeceğim artık. Son bir kez şöyle bir manzara. Çok güzel bir ay var. Dolunay. Önünde bulutlar var. Onun da şu şekilde <laughs> göle yansıması. Yani gölün başlangıcından neredeyse ayağımın ucuna kadar geliyor <laughs> yansıması. Çok güzel. <laughs> Tam giderken çadırıma şunun tatlılığına bakın. <laughs> Yavru bir köpüş. Hem de çok tatlı bu. Oy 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 oy. Hadi gel gidelim.
<laughs> Kalan sucuğu da sana vereceğim. Ne yazık ki kampa biraz geç saatte geldim. Onun için çok fazla bir hazırlık yapamadım. Şu şekil ben Black Fresh kullanıyorum. Çünkü sabahın aydınlık saatlerinde falan pek hoş olmuyor. Erken kalkmayı çok sevmiyorum kampta. Buna da şu şekilde kafa lambamın şeyini asıyorum. Şu şekilde hafif bir aydınlık kalıyor. Uyurken kapatıyorum. Yiyeceklerim falan hep buralarda. Şu da çadır, yatak. Şu şekilde uyku tulumum. Bu da sıcak suyum. Şimdi sıcak suyumu ayaklarımın altına atacağım. Tulumu çekeceğim. Güzel bir uyku beni bekliyor. Herkese iyi geceler. Herkese günaydın. <laughs> Sabah ezanına karşı biraz böyle bir serinlik çöktü de. Dedim ben de bir saat daha yatar kalkarım dedim. Saat 12 olmuş. Ama hava mis gibi. Ay ay. Şu aşağıda at var da sanırım şurada. <laughs> Üstümü başımı giydim. <laughs> Çadırımın dibinde bakın neler var. At. <laughs> Gel. Hop. Sen ne kadar güzel bir şeysin. <laughs> Nasıl krem peyniri yiyor? Kız ağzında şey var. Hop. <laughs> Bitince gel. Evet arkadaşlar, toparlandık. Şu çantam, çadır ve yatak, bunları şu halatla gerdirip bağlıyorum çanta demirine. Biraz emin olmak için çamaşır ipiyle beraber gergilerden üstüne tekrardan attım şöyle. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.